Bakayım dedim, böyle analiz, analizlere bakayım dedim. Kitleme baktım. Yaş yirmi üç otuz dört yaşlar beni izliyor. Dayılar beni izliyor. Bir de şuna bakın. Erkek, kadınlar beni daha çok izliyor. Lan beni Rusya'dan izliyorlar. Oğlum ne oluyor lan? Beni Ruslar izliyor. Oğlum madem beni Ruslar bile izliyor, o zaman niye benim on bir abonem var? Bir de sadece altı yorum, elli bir beğeni, dokuz yüz on altı görüntülenme. Bunlar az oğlum. dokuz yüz on altı görüntülenme, elli bir beğeni, evet güzel ama on bir abone. Oğlum Rusya'dan izliyorlar beni. Benim niye bu kadar az abonem var anlamadım ki ben şimdi. Bir de sonradan analizlerim düşük, yükselmiş, yük, iyice düşmeye başlamış. Ne oluyor oğlum, ben anlamadım böyle bir şey. Kanal mı batacak ya?